Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane video çekiyoruz. Bugün Minecraft'ta çok güzel bir şey yapacağız. Bugün Minecraft oynuyoruz. Akşam köy zombiler basacak ve biz de o zombilere karşı efsane bir ev yapacağız. İlk önce ben eşyalarımı alayım. Şöyle düşmüştü. Zombiler saldırmıştı bana. Tamam. Şöyle alayım tüm eşyalarımı. Tamam. Geliştirmek için bir ev bulmam lazım. Şu evi geliştirebilirim aslında. Şu ev çok güzel. Tamam, başlangıç noktasını ayarladım. Tamam mı? Bir daha ayarladım. Şimdi buraya ilk önce bir sandık lazım. Hemen gidiyorum ve evimden eşyalarımı getiriyorum. Hoppa. Neyse, şöyle yapayım. Şuradaydı evim. Şöyle yataklarımı kırayım. Acaba gizli geçidimi açsam mı? Demirlerimi alayım. Taş. Balık. Şunları ben yavaş yavaş taşıyayım. Kazma varsa kazmayı da alayım. Şu an kazma yok. Şurada gizli geçidimi açsam mı, ne yapsam? Şurada maden fırını var. Onu alacağım. Ya da almayayım. Akşam olmadan benim ilk önce bir sürü bir şey yapmam lazım. Hemen götüreyim eve. Koyayım. Şu muydu? Heh, şuydu. Bu evin tepesine çok güzel bir yer yapacağım ve orada zombilere saldıracağım. Oley. Şimdi ben bir crafting table'ımı koyayım.
Tamam mı? Burada bir tane sandık yapmam lazım benim. Sandığı da yaptım. Bu eşyalarımı hemen koyayım. Nasıl yapsam? Ya yanlışlıkla koydum buraya. Hepsini koy, hepsini koy, hepsini boşalt. Şöyle. Şöyle kemik tozumuz kalsın. Kartopu da alayım yanıma hatta. Arkadaşlar alıyorum hepsini. Arkadaşlar bu arada bu akşam bu videoyu izliyorsanız bu akşam efsane bir video daha gelecek. Ona göre yani. Taş da koyayım. Aslında taş alayım hatta. Taşları şöyle. Balta. Tamam. Merdiven yapmamız lazım ilk önce. Tahta, tahta. Tahta lazım. Tamam. Şöyle yapayım hepsini. Yine diziyorum. Şöyle iki tane yapayım. Alt merdiven yeter. Şöyle baltayla kırayım. Tamam. Çatıya çıkacağım zombiler geldiğinde. Ve burada kendimi savunacağım. Kazma var mı? Kazmayı içeriye bıraktım. Kazma yapmam lazım. Hepsini aldım ya. Neyse.
Şöyle bir tane kazma yaptım. Benim üstümde zırh var mı? Yok. Zırh da yapayım. Zırh. Şöyle. Kameradan bakıp oynuyorum. Şöyle. Aa, yetmeyecek galiba. Neyse, bu kadar yeter. Kaska gerek yok zaten. Şöyle. Giydim, çok iyi. Tamam. Bunları toplayacağım. Ve bunları kullanacağım. Yani öyle yapacağım. Yavaş yavaş kırılıyor. Neyse, bu kadar yeter şimdilik. Gideyim tarlamdan eşyalarımı toplayayım. Şöyle. Çok güzel bir tarlam var. Şunları yine ekebiliyor muyum? Yok. Şöyle. Koyun da meyliyor işte bir. Bu köyde demirci yok ama daha güzel. Yani güzel. Akşam olmak üzere, hemen eve gideceğim. Hazırlanmam lazım. Evet, tuzaklar yapacağım. Ticaret istiyorum bu. Bir zümrüt veriyor. Şöyle, tamam, neyse. İstemiyorum. Kalk. Kalk git. Neyse, sen de yat orada. Hadi hadi. Hadi. Tamam, yat. Buraya tuzakları kuracağım. Şöyle evin önüne bariyer yapayım. Şöyle gelemezler. Tamam mı? Artık hiç gelemiyorlar. Kameradan siz değişik görüyorsunuz ama benimki çok güzel gözüküyor.
Tamam, zombiler nerede? Burada ne yapacağım? Ne yapacağım? Köyde nöbet tutmam lazım. Nöbet tutuyorum. Bir geldiği zaman pa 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 vuracağım. Arkadaşlar burada ne yazıyor? <laughs> Ya, çok güzel. Şöyle görmeyenler için. Çok karanlık oldu ya. Hiç gözükmüyor. Bariyerden geçemiyorum. Hop git. Git be. Git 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 git. Kaç kaç kaç. Kaç ay ay ay. Ay öleceğim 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 öleceğim. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. En iyisi bu geceyi çiftlikte geçirmek. Çiftliği de açamıyorum. Atla. Şurada kalayım ben. Gizli gizli. Şöyle yapayım da görmesinler. Şöyle bunları da ters yapmıştım. Ters olmuş. Çok karanlık gözüküyor. Arkadaşlar ben çok değişik bir karanlık modda oynuyorum. O yüzden siz böyle karanlık görüyor olabilirsiniz. Ama yani geceleri çok karanlık oluyor özellikle. Ve çok değişik bir mod. Şöyle biriktireyim. Aa, yer kırmızı oldu. Yat yat yat. Kaçtım. Gelemiyor ki, gelemiyor ki. Gelemiyor. Ne oluyor? Şu sandığımdan eşyalarımı almaya çalışacağım. Alo. Şşş. Ay, ölüyordum, ölüyordum.
Geldiler. Ah, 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 ay, ay, ay. Arkadaşlar ya, bugünlük bu kadar yeter be. Dur dur oyunu. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz kanalıma olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.